Basın özgürlüğünü de yok ettiler. Çünkü orada da adalet yok. Basın İlan Kurumu, Radyo Televizyon Üst Kurulu saray iktidarının silahına dönüşmüş durumda. Basın İlan Kurumu ilan kesme cezaları veriyor sürekli. Anayasa Mahkemesi bu cezaları veremezsin, bunlar hukuka, basın özgürlüğüne aykırı dediği halde muhalif basını cezalandırmaya devam ediyorlar. Maalesef Anayasa Mahkemesi kararını dahi tanımayan bir basın ilan kurumuyla karşı karşıyayız. Ama zamanı geldiğinde görevlerini kötüye kullananlar hukuk önünde mutlaka hesap verecekler. RTÜK sürekli cezalar yağdırıyor. 2022 yılında kestiği 54 para cezası toplam 17 milyon lirayı aştı. Evet, Halk TV'ye 27 kez, Tele1'e 16 kez, KRT'ye 6 kez, Fox TV'ye 5 kez, Flash Haber'e 4 kez ceza kesilmiş.